Herkese merhaba. Ben Sibel Tahtakıran. Şu anda arkamda gördüğün yazı You are Magic, yani Türkçesiyle sen bir mucizesin. Her ne zaman seninle videolarımda böyle bir araya gelsek bu özel mesajı her zaman hatırlaman için bu yazıyı buraya koydum. Gördüğün her an aslında senin için bir hatırlatıcı olmasını istiyorum. Ve beni her gördüğünde kendinize sadece derin bir nefes alarak ben bir mucizeyim demen yeterli olacak. Ve bu cümleyi her tekrar ettiğinde inan bana her şeyin çok daha olumlu ve her şeyin daha akıcı bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Çünkü her gün sen kendi hikayenin mucizesini yaratıyorsun. Burada ben sana yol haritası verirken sen kendi seçimlerinle ilerliyorsun. Bugün sizlerle Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Bu bildiğimiz Merkür Retrosu değil yalnız. Daha farklı bakacağız bu retroya. Her şeyle üç Nisan'dan itibaren artık retro süreci zaten başladı ve yirmi altı Nisan durağan pozisyonu, yani station pozisyonunda biterek artık çıkacak ve şimdi seni bu süreç nasıl etkileyecek ve yaşamında neler olacak, hadi ona hep beraber bakalım. Sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu İkizler olanlar, Merkür haritanızın aslında temel taşlarından biri, yöneticisi, yöneticiniz olduğu için ve kişisel kimliğiniz, insanların sizi nasıl algıladığı ve kendinizi nasıl ifade ettiğinizle doğrudan tabii ki ilişkili. Bu gezegen aynı zamanda günlük alışkanlıklarınızı, hedeflerinizi ve genel sağlığınızı da etkiliyor tabii ki. Sanki Merkür sizin kişisel bir kart vizitiniz gibi, e, bunu temsil ediyor aslında. Böyle de düşünebilirsiniz. İlginç bir şekilde Merkür aynı zamanda böyle yaşamınızın temelini oluşturan dördüncü evi de yönetiyor. Bu hayatınızın inşa ettiğiniz, kendinizi güvende hissettiğiniz yerin kökenini belirler dördüncü ev. Genellikle bu ailenizi veya evinizi ifade ediyor astrolojide. Şu anda Merkür on birinci evinizden aslında geçiyor. Bu geçiş sırasında Şiron ile bağlantınız kişisel yaralarınızı ön plana çıkarıyor demek ki. Bu yaraların bir kısmının evinizden veya aile üyelerinizden olan ilişkilerinizden kaynaklandığının muhtemel olduğunu söylemek istiyorum. Kendiniz hakkında veya geleceğe yönelik hedeflerinizle ilgili gerçekten yaralarınız olabilir sevgili ikizler. Gençken belki de hedeflerinizi böyle çok derinden eleştirilere maruz kaldınız. Beğenilmedi fikirleriniz. Bu da sizi kendinize daha özgüvensiz yaptı. Daha istikrarlı bir yol seçme baskısı belki de üzerinizde yarattı. Bu dönemde partnerleriniz, Aileniz veya arkadaşlarınız tarafından desteklenmemiş olduğunuzu hissetmek, bu yaraların iyileşmesi için aslında önemli bir fırsat sunuyor demek istiyorum bu Merkür Retrosu için. Merkür'ün bu geçişi sırasında geçmişteki bazı konuşmaları şöyle bir gözden geçirme ve bu diyaloglar aracılığıyla özellikle iyileşme şansı bulabileceğiniz bir süreç demek istiyorum. Bu süreç kendinize yeni bir hikaye yaratma süreci de olabilir. Doğru yönde ilerleme imkanı da verebilir. Tabii ki Merkür'ün kuzey ay düğümü üzerinden geç, geçişi içsel çocukluğunuzun iyileşmesine ve ilahi yardımında bunu da takip etmenize ihtiyaç duyduğunuz anlamına da gelir. Bu hedeflerinizi, umutlarınızı, olmanız gereken kişiyle yeniden aslında uyum sağlamanızı da gerektiriyor sevgili ikizler. Bu süreçte ayın bir karşıtlığı var. Güneşin temsil ettiği böyle duygularınız, sezgileriniz ve içsel benliğinizle tabii ki bağlantı kuracaksınız. Bir sonraki adımda on birinci evinizin yöneticisi olan Venüs sizin on ikinci evinize geçecek ki Venüs'ün on ikinci eve geçmesiyle ilgili zaten bir video yaptım. Bunu lütfen iyi dinleyin. Hedeflerinizle böyle ilgili yeni bir hazırlık sürecine işaret ediyor olacak. Bu süreç sizi bir otorite figürü olarak konumlandırabilir veya otorite figürlerinin size böyle daha iyi fark etmesini sağlayabilir. Otantik olmak, kendinizi korumak ve isteklerinizi, özellikle ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı öncelen, önceliklendirmek bu dönemin aslında anahtarlarından biri olacak. Bu kim olduğunuzu ve gerçekte aslında ne yapmak istediğinizi yeniden keşfetmek, kendi içinizde durma, hayatınızda istediğiniz şeyleri aslında gösterme zamanı bir nevi diyebiliriz tabii ki. Bu süreç böyle hayallerinizi, tutkularınızı, arzularınızı gerçekleştirmek için risk almaya değer olduğunuzu da tabii ki gösteriyor. Özellikle dikkat çekmek istediğim iki tarih var bu Nisan ayı içerisinde. on dokuz Nisan'da Merkür Venüs'le bir bağlantı kuracak. Evet, Venüs biliyorsunuz ki sevgi ve bolluğun gezegeni. Dediğim gibi bununla ilgili bir video yapıyorum bu ay için. Bu bağlantı böyle eski hedeflerinizle veya geçmişteki kimliğinizle uyum içinde yeni bir başlangıç yapma fırsatı sunacak size. İlişkilerinizde içten böyle tutkulu bir iletişim bu dönemin özelliklerinden biri olabilir. Ertesi gün yirmi Nisan'da Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu var ki bununla ilgili zaten bir video yaptım. Seyretmediysen mutlaka seyret. Bu nefis bir birleşim, nefis bir kavuşum. Özellikle ruhani bağlantılar, Karmik çözümlerle ilgili olacak senin hayatında. Burada ruhuna yeniden bağlantı kurmanı imkanını bu dönemde çok önemli temalar, temalarla hissedeceğin bir dönem ve sizin için de çok önemli bir dönemin aslında kapıları da aralanacak diyebiliriz sevgili ikizler. Kendinize hedeflerinizi, bu ruhani yolculuğunuzu yeniden değerlendirme fırsatı sunuyor bir nevi. Bu dönemde böyle yapacağınız seçimler hayatınızın gelecek yönünü şekillendirecek aynı zamanda. Sevgili ikizler, tekrar bir başka videoda sizinle tekrar görüşmek üzere ve hiçbir zaman için aklınızdan şunu çıkartmayın ki sen bir mucizesin.